Babam işe gitti mi acaba? Evde olsaydı o da burada olurdu. Olmadığına göre sabah erken çıkmış olmalı. Çalışma odasına girip o D V D'yi bulmaya çalışacağım. İddialarımı kanıtlamak istiyorsam ona çok ihtiyacım var.
Asta. Ne istemiştin?
Şey... Herkes için kahve pişirecektim. Siz de ister misiniz?
Hı. Olur. Olur dedim ya.
Aa, tamam.
Hmm. Hepsini bitirdin mi? Ne çabuk.
Evet, enfes olmuş.
Anaya'yı uyuttum.
Harika.
Hmm.
Bayıldım.
Ellerine sağlık. Pakora gerçekten çok iyi olmuş Jyoti.
Kesinlikle. Muhteşem olmuş. İkimiz de üç tabak yedik.
Devam edin.
Hmm, Zaten çok
Hayır olmaz. hayır.
Hiç de bile.
Jyoti, dur.
Yeter.
Ben doydum.
Yeter. Bana çok. Yapma.
Yesene.
Doydum ben.
Lütfen. Biraz tatlı alın. Yemekten sonra iyi gelir, ağzınızı tatlandırır. Bunları ellerimle hazırladım. Lütfen alın biraz.
Ee, hayır sağ ol. Benim tatlıyla pek aram yok.
Aha, tadımlık sadece. Hiç olmazsa tadına bakın. O kadar tatlı değiller.
Hayır, ben istemiyorum.
Bana ver, ben isterim. Teşekkür ederim. <clears throat>
Abi dinle. Aklıma geldi de hazır kardeşim gelmişken bir şey yapalım, eğlenceli olur.
Hmm, olur. Bana uyar.
Öyle Odaya çıkıp biraz konuşalım.
Ne istersen. Tamam, bize biraz müsaade izninizle.
Hadi.
Soca. Kaldır hepsini.
Tamam.
Riya, sen biraz benimle gel.
Fırsat varken çalışma odasına baksam iyi olur. O D V D'yi mutlaka ele geçirmek zorundayım.
Asta, bir sorun mu var? Riya bu evde iki şulok olduğunu söyledi. Yoksa bunu sen mi?
Hayır Jyoti. Yani kötü bir niyetim yoktu. Yemin ederim. Aslında Riya'ya ufak bir şaka yaptım sadece. Ona bu evde iki şlok olduğunu söyledim ve birinin bekar olduğunu. Ama dediğim gibi şakaydı.
Asta, her şeyin bir sınırı olmak zorunda. Bir insanın duygularıyla oynamak doğru değil. Git doğruyu söyle ona. Yoksa ben söyleyeceğim.
Haklısın Jyoti, onunla konuşurum. Tanrım, çözmem gereken birçok sorun var. Ama söz konusu birinin duygularını incitmekse bunu en iyi kayınpederim bilir. Bu işte ustadır. Riya ile sonra konuşurum. O D V D'yi bir an önce bulmalıyım. Işığı açamam. Biri beni görürse başım derde girer. El feneri tek çare. Kayınpederim bugün buradaydı. D V D'yi nereye saklamış olabilir?
Bekle ve gör. Aslında nasıl biri olduğunu bütün ailene göstereceğim. Sana cephe olacaklar ve senden iğrenecekler. Evine göndereceğim paket bütün hayatını mahvedecek.
Bunu nasıl düşünemedim ben? O D V D'yi saklamakla yanlış yaptım. Onu hemen parçalayıp yok etmeliyim. Bu risk her zaman var. Sakladığım bir şeyi biri her zaman bulabilir. Bu mümkün. Ama onu sakladığım yerden alıp yok edersem bu risk ortadan kalkmış olur.
Kayınpederim bu tablonun yanında bir şeyler yapıyordu. Acaba bu portrenin arkasında gizemli bir şey olabilir mi? Ama bu aynı D V D. Şimdi kayınpederim Shlok'a gerçeği söylememe engel olamayacak.
Asta kızım, elinde ne var acaba? Evet. Bana verir misin?
Bir şey yok baba, hayır. Bir şey yok.
Şu elini bana gösterir misin? Çok iyi. Çocuklar asla yalan söylemezler.
Baba, gerçekte nasıl biri olduğunu her zaman biliyordum. Ve bu D V D'de de bununla ilgili kanıtları gördüm. Ayrıca seni bu D V D'yi seyrederken gördüm. Bunu sana da söyledim. Gerçeği gizlemek için ne kadar uğraşırsan uğraş, gerçek günün birinde er ya da geç ortaya çıkacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.